Evet, şu terasa bir gidelim çünkü aşağıdakilerden daha büyük, daha hoş. Herhalde bu tip dairenin en büyük artısı bu, değil mi Utku Beyciğim?
Doğrudur. 32 metrekare bu 3+1 dublekslerimizde 32 metrekare teras vardır. Ve bütün Akbük, Didim, karşı taraf Bodrum, Yunan adaları hepsi ayağınızın altında.
Evet, dairelerimizi şimdi sizlere göstereceğiz. İnşaat halinde.
Banyo ve bir yatak odası mevcut. Alt katta da yine bunlar 3+1 bahçe dublekslerimiz. Üst katında bir yatak odası, bir banyo, tuvalet ve alt katta da iki tane yatak odası, bir banyo, tuvalet ve bir salon mutfak var. Burası banyomuz. Banyomuzda yerden tavana kadar fayanslar kullanılmıştır. Hilton lavabolar mevcuttur. Tamamen tavanlar alçıdır. Birinci sınıf malzemelerle birinci sınıf mutfak bataryaları, lavabolar vesaire kullanılmıştır. İşçilik bakımından da üst seviyede bir inşaat kalitesi ortaya çıkmıştır. Burası da bir diğer yatak odamızdır. 12 metrekare büyüklüğündedir. Bütün kapı ve pencereler PVC doğramadır. Yerler fayans döşemelidir. Toplamda bu dairemizin büyüklüğü 150 metrekaredir. Klima tesisatları hazırdır. Arzu edenler klimalarını taktırabilirler. Bu örnek dairemize yaklaşık bir 10-15 gün sonra anahtar teslimi hale gelmiş olacaktır. Buradaki alanda da banyoyu ya da mutfağı küçültmeyelim istedik ve çamaşır makinesi ve termosifon için böyle bir alan yarattık. Salon ve mutfak kısmımızdır. Açık mutfak, evet, Amerikan mutfak tercih ediliyor. Bu bölüme Amerikan mutfak L şeklinde yapılacak. Burası da salon mutfak dediğimiz bölümde oturma grubunuzu koyduğunuzda direkt karşınızda bu muhteşem manzaraya sahip olabiliyorsunuz. Bu ön kısım teras ve burası da bahçe olacaktır. Ayrıca yan tarafta bahçe olacaktır. Açık otoparklarımız mevcut. Geniş bir alanda, geniş, konforlu, geniş aileler için tasarlanmış bir dairemiz. Burası da bir diğer yatak odası. Üçüncü yatak odamız.
Hem yatak odalarından hem de oturma odalarından direkt Akbük Koyu'na ve Saplıada'ya bakıyor. Muhteşem bir manzara. Mavinin çeşitli tonlarını burada durarak önünüzdeki muhteşem manzarada görebiliyorsunuz.
Geldik, gördük, inceledik. Bir kere neredeyse bitmiş. Değil mi Utku Bey? Yani bitti diyebiliriz.
Yaklaşık
%80 bitti.
%80'i tamamlandı.
İyi bir işçilik görüyorum. Çok kaliteli bir işçilik görüyorum. Yani diğer en kaliteli diyebileceğimiz seviyede. Şimdi marka zikredemiyoruz ama markalar bayağı iyi kullanılmış diye, iyi seçilmiş markalar, en iyi markalar, bilindik markalar diyelim.
Sadece malzemeyle de bitmiyor işin açıkçası. Eğer birinci sınıf malzeme kullanırsınız, üçüncü sınıf bir işçilik olur. Fakat o malzemeyi de öldürür.
Malzemeyi
Üçüncü sınıf bir malzemeyle birinci sınıf bir işçilik çıkardığınızda da daha farklı bir görüntü. Ama burada hem malzeme, çünkü 50 yılın verdiği bir tecrübe var. Dolayısıyla yaptığınız projelerle de her gün kendinizi geliştiriyorsunuz. Bunun yanında teknoloji gelişiyor. Dolayısıyla hep bir üstüne koyarak, bir üstüne koyarak en iyi, en kaliteli. Burası da 1+1 dairemiz. Bekarlar ya da yeni evli genç çiftler için gayet uygundur. Yine bulunduğumuz yer şu anda salon mutfak kısmı. Burada da yine aynı.
yazlık olarak da düşünebilir Utku Bey bence, yani bekarlar dediniz ama evli çiftlerin yazlık olarak kullanabileceği çok uygun.
Tabii ki bekarlar ya da yeni evlenmiş çiftler dedim zaten, işte ondan dolayı hani küçük aileler veya çekirdek aileler için de gayet uygun, kullanışlı bir dairedir. Burada da yine aynı tarzda birinci sınıf malzemelerle bir banyo, bir yatak odası ve bir salon mutfaktan oluşuyor. Ayrıca önlerinde yine ki en büyük artılarından biri bunun. Bunda da yine aynı şekilde hem yatak odaları hem de oturma odaları direkt ön cepheye bakıyor.
Bir balkona bakalım mı? Merak ettim ben.
Bir olmasına rağmen sevgili Fatoş, bu sistem çok büyük bir ferahlık katıyor daireye. Yani manzarası olması 1+1'miş gibi durmuyor. Zaten manzarayı artık söylemeyelim biz sevgili seyirciler. Çünkü çok tekrar ettik, çok etkilendik.
Zaten bunları öldürmemek babında böyle geniş çerçeveli pencereler, fazla yükseklik koymadan, tabii bunların üzerine daha korkuluklar gelecek ama kişilerin buradaki o huzurlarını, o rahatlıklarını bozmamak babında mümkün olan manzarayı kesmeyecek detaylar kullanıldı. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Burasının zemini sert kayadır. Aralarında en ufak bir toprak parçası yoktur ki deprem konusunda en basit bir örneğiyle ben buranın şu hale gelmesi yaklaşık bizim 4-5 aylık bir sürecimizi aldı. Kaba inşaatın tamamlanması. Fakat biz sadece 6 ay boyunca buranın harfiyatıyla uğraştık. Zaman zaman dinamit patlatmak zorunda kaldık. Kırıcılarla 6 aylık uzun bir çalışmanın sonucunda harfiyat çalışması bitti. Zemin gerçekten son derece dayanıklı, sert ve sağlam kayadır.
3+1 teras dublekslerimiz. Bunların da kullanım alanı 135 metrekaredir. Burada da ilk giriş katımızda bir banyo tuvaletimiz mevcut. Bunun yanında iki tane yatak odası ve bir balkon mevcut yine. Buyurun böyle. Burası da yine çamaşır makinesi ve termosifon için olan bir alan.
Utku Bey ve uzmanımız Can Bey ile evi keşfetmeye, görmeye, sizlere tanıtmaya devam ediyoruz.
Burası da 3+1 dublekslerimizin salon mutfak kısmı. Televizyon ünitemiz oraya gelecek. Yine ayrıca üst katımızda da yine bir yatak odası ve bir banyo tuvalet mevcut.
Evet, şu terasa bir gidelim çünkü aşağıdakilerden daha büyük, daha hoş. Herhalde bu tip dairenin en büyük artısı bu değil mi Utku Beyciğim?
Doğrudur. 32 metrekare bu 3+1 dublekslerimizde 32 metrekare teras vardır. Ve bütün Akbük, Didim, karşı taraf Bodrum, Yunan adaları hepsi ayağınızın altında.
Utku Bey'e soruyoruz. Neden Didim Akbük'te yatırım yapmalıyız?
Akbük, Didim ilçemize bağlı bir beldedir. Şirin bir tatil kasabası, sahil kasabası. Ama Akbük'ün en büyük artılarından biri hem ulaşabilirliğinin kolay olması. Bodrum Havalimanı 45-50 dakika mesafede, İzmir Havalimanı 75 dakika mesafede. Bunun yanında da Türkiye'nin en bol oksijenine sahip olan ikinci bölgedir. Bu gibi artıların yanında denizin, mavinin, ormanın hepsinin bir arada olduğu Türkiye'nin ender bölgelerinden bir tanesidir. Bunun haricinde ayrıca 18 kilometre kıyı şeridi boyunca istediğiniz yerden denize girebilirsiniz. Tüm plajları, koyları mavi bayraklı olup Ege'nin son dönemlerde yükselen bir yıldızıdır.
Yaz kış bu tatlı meltem esintisine sahip olabiliyorsunuz. Bu gibi özellikler ki havasının güzelliğinden dolayı doktor reçetelerine girmiş bir bölgedir. Astım hastaları buraya geldiklerinde kesinlikle kullandıkları ilaçları kullanmayı bırakıyorlar. Akbük'teki denizin içindeki tuz ve mineral oranı kaplıca suyu özelliği kazanıyor. Bu deniz suyunun suni yolla ısıtılmasıyla termal su elde edilebiliyor. Dolayısıyla kişiler buraya geldiklerinde sadece tatil amaçlı değil, hem tatil hem de sağlık amaçlı buradan faydalanabiliyorlar.
Siz nasıl buldunuz Akbük'ü? Sizin de düşüncelerinizi almak istiyorum.
En çok gelişme gösteren ve gösterecek olan yerlerinden birisi. Çünkü henüz keşfedilmemiş. Yani Akbük'e Ege'nin keşfedilmemiş incisi diyebiliriz. Çünkü çok güzel bir koy. Fakat henüz Türk insanının burayı yeterince tanıdığını zannetmiyorum. Tabii Utku böyle yaptıkları inşaatlarla buranın manzarasının tadını çıkaran yerler yapmışlar. Çok güzel bir kere görsel olarak çok güzel. İkincisi yaşam olarak çok güzel. Yani bir huzur var. Huzurla birlikte o Ege'nin dinginliği, doğası artı yaşam olarak diğer tatil beldelerindeki kalabalıktan burada sıyrılabilirsiniz. Yani o keşmekeşi asla yaşamazsınız. Ben buraya çıktığımda bir manzaraya bir iç geçirdim. <laughs> Bilmiyorum sizler nasıl oldunuz ama manzara bir vuruyor böyle ilk geldiğinizde. Allah'ım diyorsunuz yani sürekli bu manzaraya bakmak herhalde çok büyük bir şans olsa gerek. Mavinin her tonunu buradan görebiliyorum. Yeşil var, çok güzel ormanları var. İşte oksijen kaynağı dedi Utku Bey.
Projeleri gezdik, gördük. Neler düşünüyorsunuz?
Sevgili Fatoş, bu projenin en büyük özelliği Didim Akbük'te bulunması. Yani Akbük hem yatırım, bir kere Ege'nin bakir bir noktası, yani henüz çok keşfedilmemiş. Bu keşfedilmemiş olmasından dolayı hem fiyatları çok uygun, hem doğası çok temiz, hem çok büyük bir huzur var. Akbük'te olması çok avantajlı. Ama farklı bir artı değeri var. Akbük'ün de en güzel yerlerinden birinde, yani gerçekten konumu Akbük'e çok hakim.
Tamamen yani kameramız alıyordur herhalde. Arkayı çok manzaraya hakim. Biliyorsun manzara çok önemlidir emlakın değerinde ve bu emlak da o yüzden çok değerli diye düşünüyorum. Şirketi inceledik. Şirket çok güvenilir bir şirket. Akbük'te uzun yıllardır Didim, Ege bölgesinde işler yapan bir şirket. Çok güvenilir bir şirket. Geçmiş müşterileriyle konuştuk. Hepsi çok mutlu. Çok iyi hizmetler vermişler. Zaten şurada eski sitenin ilk etabı da yanında zaten. İkinci etabı da burası. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyorlar. Artık söze gerek kalmıyor o noktada. Bunun dışında inşaat kalitesini gezdik. Ben açıkçası beğendim. İlkinden de daha güzel bir inşaat kalitesi var. Malzemeler çok kaliteli. İyi bir tercih. Fiyatları da makul. İnşaatları da yani yapıyorlar bir şeyler, yardımcı oluyorlar.
Peki sizce Can Bey, yamaçta olmasının bir dezavantajı var mıdır, olacak mıdır?
Vallahi aşağıdan gelirken bir düşündük bir olur mu diye ama yani <laughs> manzarayı görünce o dezavantaj fikri tamamen aklımızdan gitti. Yani bu manzara, bu konum her şeye değer zaten. İsteyen herkesin arabası var. Arabası olmayana zaten yardımcı oluyorlar. Bence hiçbir problem yok. O konuda tabii gelip görsünler, arasınlar vatandaşlarımız, incelesinler ama bu proje benden geçer notu fazlasıyla aldı.
Sevgili izleyiciler, şimdi uzmanımız Can Bey bizlerle birlikte. Can Bey, emlak denince aklımızda o kadar çok soru var ki.
Evet.
Yani ben şahsen emlak yatırımı yaparken neye dikkat edeceğimi bilmiyorum ve sizden bunu öğrenmek istiyorum.
Sevgili Başak, çoğu emlak alıcılar zaten emlak uzmanı değil, olmak zorunda da değil. Bu konuda benim en önce güven kelimesinin altını çizmek istiyorum. Mutlaka alacağınız firmayı çok iyi araştırın, geçmiş referanslarına bakın ve güven duyduğunuz firmalardan alım yapın diyorum sevgili izleyicilerimize. Çünkü 3-5 kuruş daha az ödemek kimi zaman daha pahalıya patlayabiliyor. Bunun yanında alacağımız konumu, nerede alacağımızı çok iyi seçmeliyiz. Yani kendi yaşamımıza uygun, kendi hayat tarzımıza uygun yerleri almalıyız. Çünkü bir evin kendisi kadar nerede olduğu da çok önemlidir. Üçüncü bir altını çizmek istediğim nokta ise kendi alım gücümüz. Herkesin doğrusu farklıdır. Herkes için farklı bir ev en güzel yaşamı sunabilir. Kendi alım gücümüzü, ödeme gücümüzü iyi tespit edelim. Sonradan zora düşmeyelim. Yüksek, kendi bütçemizi aşan yüksek ödemeleri alırsak bu sefer günün sonunda o evde mutluluğu tadamayız. Benim belirtmek istediğim konular bunlar.
Can Bey, sizden aldığımız bu püf noktalar çok işimize yarayacak. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
ederim.
Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Euro D ekranlarında sizinle birlikte olacağız. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Türkiye'nin bütün güzelliklerini beraber paylaşalım. Güzel hafta sonları geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.